Şimdi göğüs duvarı, göğüs duvarının toraks bölümü, kemik bölümünü görmüyorum burada. Burada sadece kaslara baktığımda en üstte gördüğüm pectoralis major kasım. Pectoralis major'u kaldırdıktan sonra içinde pectoralis minor'u görüyoruz. Ama şurada 9 çift halinde bulunan, diş diş bulunan serratus anteriorları görüyorum. Serratus anteriorları gördüm. Şimdi bunu kaldıracağım. Kaldırdığımda şurada hemen şu şekilde baktığımda şu 59 numarayla görmüş olduğum pectoralis minor kasım. Yine serratusları görüyorum. Serratusları da kaldırdığım interkostal kasları göreceğim. O interkostal kasların şu iç kısmında görmüş olduğum intercostalis, intercostalis hatta aynen buradan gelip buraya doğru devam ettiği için musculus intercostalis interna'ları görüyorum. Musculus thoracicus transversus'ları görüyorum. Ondan sonra bilmem gereken bir şey var ki externe, musculus intercostalis externe ve diyafram inspirasyon değerleri ekspirasyon yaptırıyor diye kodlayabiliriz. Bunu da kaldırırsam şu şekilde, hatta şunda şurada daha iyi gözüküyor. Şurada ise görmüş olduğum yer musculus intercostalis externi görüyorum. Buradan sonra membran olarak devam edecek. Şu ise interne kısmı, şurası eksterne kısmı. Şimdi genel bir tekrar niteliğinde olduğu için de şöyle şey yapalım. Şunu geçelim. Burada ise artık özefagusun forman işte venin geçmiş olduğu delikler var. Bizim için önemli olan kısım burası. Diyaframın pars sternalis bölümü. Foramen vena cava'nın içinde sağ nervus phrenicus'la birlikte ven geçiyor. Yani vena cava inferior geçiyor. T10 seviyesinde aynı özofagusla sağ ve sol nervus vagus geçiyor. Aortun çıktığı delik ise hiatus aorticus'tan ise şey geçecek. Hiatus aorticus'tan ductus thoracicus'ta geçecek. Burada vermiş olduğu ilk dal normalde parietal dallarından pars abdominalis, aorta thoracica diyaframdan çıktıktan sonra aorta abdominalis ismini alıyor ya. Onun vermiş olduğu ilk parietal dal normalde arteria phrenica inferior'dur. Burada gözükmüyor. Truncus celiacus, arteria mesenterica superior. Ondan sonra aşağı doğru ineceğim. Böbreklere vermiş olduğu suprarenalis media gözükmüyor. Renalis dalını görüyorum. Daha sonra işte aşağı doğru testicularis bilmem ne ovarius dallarını falan veriyor. Şurada vena lumbalisler, arteria lumbalisler. Burada arteria yani aorta abdominalis'in dallarından olan parietal dallarından arteria sacralis mediana'yı görüyorum. Burada sağ ve sol farkı var. Sağ daha aşağıda, sağda hepsi ayrı ayrı drene olurken vena testicularisler, işte vena renalisler vesaire solda toplanıp drene olurlar. O yüzden burada ven varikoz oluşuyordu erkeklerde dik geldiği için. Burası T8 seviyesi. Foramen vena cava ile birlikte sağ nervus phrenicus geçiyor. Ondan sonracığıma Burada başka bilmediğim şey var. Şurası mediastinum, centrum tendineum dediğimiz bölüm. Pars sternalis dediğim, pars costalis, lumbalisler, crus, burası sağ olduğu için crus dextrum'u, sinistrum'u. Dextrum normalde dextrum, sinistrum, bunların ikisini oluşturmuş olduğu açıklık şurada. Ligamentum arcuatum mediana olarak aortu çevrilecek. Bu şekilde.